Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir bilgisayar aldım. Evet. Çok mutluyum ya. Aa, iki üç gün öncesi almıştım. üç iki gün öncesi. Ama şimdi videosunu çekme zamanı aldım. Neyse hemen ne bekliyoruz? Bu arada kasa bilgisayar. Peki neden video atmıyorsun Yiğit diyeceksiniz. Hepsine de e, değineceğim. E, şöyle göstereyim bilgisayarı. Casper. E, bu arada Casper olduğuna bakmayın. Toplama. Şaka şaka marka. Şaka şaka marka. Şaka şaka. <laughs> Şakalarım var, kusura bakmayın. Toplama bilgisayar arkadaşlar. Ee, şaka şaka toplama, şaka şaka marka. <sighs> Toplama bilgisayar. Ee, şöyle. Peki ben size bir fan sesini dinlettireyim. <laughs> Duydunuz mu bilmiyorum ama. Ee, kusura bakmayın, kötü bir mikrofonla videolar çekeceğim ama sonra iyileşecek. Neyse hemen şimdi özelliklerine bakalım. Buradan arkadaşlar özellikler. Ee, dört gigabayt RAM'i var gördüğünüz gibi. Intel Core i üç kaçıncı nesil bilmiyorum. Ee, ama iki üç değildir. üç iki falan değildir. Güçlü bu arada. İkinci el. Şaka şaka birinci el. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın ekran kartını göstereyim. Sağ tık görüntü ayarları. Ee, buradan aşağı inip gelişmiş görüntü ayarları. Buradan e, görüntü bağdaştırıcıları bakın. A T Display A D B. A T Radeon arkadaşlar Intel ama H D üç bin dört yüz elli. Bakın şöyle göstereyim. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadardı. Neyse buna daha çok video gelecek. Arkadaşlar çok video atacağım. Neyse like, yorum, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizin sayenizde buralara geldik. Allah'a emanet.